Senaryo 5, en son bugüne kadar 4-5 rapor çalışması yapıldı. Yani senaryo çalışması yapıldı.
Evet.
İstanbul Deprem Master Planı 2003 yılında çok önemli, dünyaca önemli bir deprem master plan çalışmasıydı. O maalesef o zaman 2003'ten bu yana rafa kondu.
Evet hocam. Evet.
O görmezden gelindi maalesef oradaki öneriler.
Nedir senaryolar hocam?
Çok ciddi öneriler, çok ciddi öneriler vardı. Daha sonra 2019'da yapılan en son senaryo şu.
Heh.
Diyor ki 5 tane senaryo yapıldı. Kim yaptı bu senaryoları? Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Orta Doğu Teknik Üniversitesi tsunami senaryosu yaptı. Kandilli Rasathanesi de İstanbul'daki mevcut 1 milyon 116 bin binanın hasar ve neden olacağı can kayıpları senaryolarını yaptı.
Hı. Hı.
5 tane senaryo yaptı Kandilli Rasathanesi.
Hı. Hı. Hı.
İyimser senaryolar var, kötümser senaryolar var. İyimser senaryoya göre can kaybı 7,5 büyüklükteki bir depremde 14.000 bekleniyor.
Heh.
Binde bir, nüfusun binde biri yani. Şimdi 16 milyonsa binde biri 16 bin eder.
16. 16.
Kötümser senaryoda bu en kötümser değil. Kötümser senaryoda bu 53 bine yükseliyor.
Oy.
Can kaybı. Yapı olarak baktığımız zaman 1 milyon 116 bin binanın 300 bini 2000 yılından sonra yapıldığı için bunlar depreme dayanıklı olarak addediliyor.
İnşallah.
Kenara ayrılıyor. Geriye kalan 800 bin binadan 194 bin bina bu beklenen iyimser senaryo depreminde 194 bin bina kullanılmaz duruma geliyor. Bunun içinde yaşayan 600 bin hane dışarıda barınmak zorunda. Tahminen 2,5-3 milyona yakın bir kişi eder bu. Ve bunların barınması lazım.
Oo.
Bakın toplanma demiyorum.
3 milyon.
Toplanma alanı başka bir şey. Gider parkta oturursunuz bir saat toplanırsınız.
Tabii.
Dışarıda kar yağıyor, yağmur yağıyor, yemek lazım, tuvalet lazım, hijyen lazım, yatacak yer lazım. Barınma için 2-2,5 milyon kişi barınma ihtiyacı duyacak. Böyle bir depremden bahsediyoruz.
2,5 milyon kişi. Vay vay.
Evet, bunlar İstanbul Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi'nin İBB'ye sunduğu raporundaki bilgiler. Şimdi
Hocam bir virgül koyun. Unutmayın sözünüzü. Unutmayın sözünüzü. Bir virgül koyun. Ben toparlayayım. Bunlar önemli. Gerçekler üzerinden konuşuyoruz. Bundan sevgili izleyenler, arkadaşlar, bundan 10 gün önce bu ülkede deprem tatbikatı yapıldı ve o tatbikat ne kadar gerçekçiydi veya ne kadar dikkate alındı bilmiyorum ama deprem olduğu zaman, işte bu sabaha karşı deprem olduğu zaman biz bu gerçekliği biliyoruz ve bu hocaların kıymetini anlıyoruz. Bu hocalar konuşuyorlar ve bizi aydınlatmaya çalışıyorlar. Bilimsel raporlardan bahsediyor Profesör Doktor Haluk Eyidoğan. En iyi işte 5 rapor hazırlanmış Boğaziçi Üniversitesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi tarafından en iyimser rapor, en iyimser senaryo 7,5 şiddetinde bekleniyor çünkü büyüklüğünde bekleniyor deprem.
5 senaryo, 5 deprem senaryosu.
16 bin kişi hayatını kaybedecek İstanbul özelinde. Bak sadece İstanbul'u konuşuyorum. Marmara bölgesini, Kuzey Ege'yi, Trakya'yı konuşmuyorum ve %70, nüfusumuzun %70'i deprem riskiyle karşı karşıya olan bir ülkedeyiz.
Doğru.
Orta senaryoya göre tam kötü, çok kötü senaryo değil, 53 bin kişi İstanbul'da yaşamını yitirecek arkadaşlar. 53 bin kişi bizi yönetenler. İşte 23 yılda neler yapıldı neler yapılmadığının karşılığı bu. 800 binanın 194 bini kullanılmayacak ve önemli olan 2-2,5 milyon insan İstanbul'da sokaklarda perişan olacak. Barınamayacak. Onu da bir hatırlatayım. Ha diyeceksin ki ya çok köpürüyorsun, ya çok köpürttüm. Hayır. Korkmamız gerekiyor. Deprem gerçekliğini ancak biz bu şekilde anlayabiliyoruz. Hocam buyurun devam edebilirsiniz. Sözünüzü balla kestim.
Evet, bu <clears throat> İstanbul için yapılmış çok sayıda çalışma var. Deprem master plan dahil. Nelerle karşılaşacağımız çeşitli senaryolarla belirlenmiş durumda. Bunlar için tabii bu 190, öncelikle şu anda bu tespit edilen 194 bin binanın, yani yıkık, orta ağır hasar, orta hasar alacak bu 194 bin binanın tespitleri çoğunun yapılmış vaziyette. Bunların yenilenmesi lazım. Ya yerinde yenileyeceksiniz.
Hocam bu insanlar o evlerde oturuyorlar değil mi? Yani o yapacak başka bir şey yok.
Evet. Yani bu insanların çoğu da alt ve orta gelir grubu insanlar.
Ya, ya, ya.
Dolayısıyla şimdi burada hani 2012'de ben meclisteyken kentsel dönüşüm yasası çıkmıştı. Ona 7 sayfa şerh yazmıştık. Yani o 6306 sayılı kentsel dönüşüm yasası bugün o üst gelir grubuna gayrimenkul geliştirme olarak çalışıyor. Yani orta gelir grubu o zaman o yıllarda orta gelir grubu da vardı. Şimdi o da kalmadı.
Vardı. O da kalmadı.
O da kalmadı.
Tabii, o da kalmadı.
Şimdi üst gelir grubuna çalışan gayrimenkul geliştirme işlerine yöneldi bu kentsel dönüşüm işleri.
Evet.
Ben görüyorum böyle.
Peki bu arada bir şey sorabilir miyim? Az önce dediniz ki senaryodan bahsettiniz. En kötü senaryo ne? En kötü senaryo bu 53 bin vatandaşın hayatını kaybetmesi mi?
Evet.
Ondan daha kötüsü var mı yoksa?
Daha kötüsü de var ama söylemeyeyim onu.
Neden hocam? Söyleyin. Söyleyin, korkalım hocam.
Çok yani spekülasyona açık. Bu açık kaynak. Herkes bu rapora girip okuyabilir İBB'nin sayfasında. 5 tane senaryo var dedim. Bunların 3 tanesi olasılıksal, yani istatistiksel kurallara göre, yer hareketlerine göre bu hesaplanmış veriler. Diğer iki senaryoda deprem büyüklüğü işte şu olursa olarak hesaplanmış. Yani en kötü senaryo can kaybı %1.
Can kaybı %1. Oo. Yani 16 milyon İstanbul'da 16 milyon kişi yaşıyorsa o zaman 1 milyon 600 kişiden, 1 milyon 600 binden. Ya pardon, 160 bin, 160 bin kişiden bahsediyoruz. Özür dilerim.
200 bine yakın çıkıyor.
Evet. Peki beklenen deprem o bölgede 7,5 mu? Daha fazlası Allah korusun yaşanabilir mi?
Şimdi olasılıksal deprem senaryolarında büyüklükten ziyade maruz kalınacak yer hareketi ivmesine göre hesap yapılıyor. O 475 yılda dönüş periyoduna göre, yani çok teknik konuşmak istemiyorum ama 50 yılda, yani şu anda Türkiye deprem bölgeleri haritası var ya, deprem tehlike haritası var ya resmi.
Evet. Evet.
O harita normal yapılar için 475 yıllık dönüş periyoduna göre, yani 50 yılda %10 aşılma olasılığına göre olan haritadır.
Evet, biliyorum.
O haritaya göre 50, o haritadaki verilere göre İstanbul'da 53 bin can kaybı öngörülüyor.
Evet. Peki bir soru daha soracağım. Şimdi İstanbul Marmara'yı konuştuk ama Türkiye'de en riskli bölgeler neresi şu anda depremden? O harita benim gözümün önünde. Orta kuşak gidiyor. Kopkoyu bir bordo rengi var.
Aynen öyle. Yani Türkiye'nin her yerine deprem olma olasılığı vardır.
Oo.
Ama bunun en tehlikeli olan yeri %70 olan, yani %65 olan yerler. Bunlar Doğu Anadolu'nun Varto kısmından başlayın. Saros'a kadar şöyle bir bant çekin.
Oo. Evet, biliyorum haritayı.
Varto'dan Saros'a kadar Erzincan, Bolu, Kocaeli, Marmara Denizi, Tekirdağ ve Saros Körfezi, oradan Yunanistan'a o uzanan Kuzey Anadolu fayının bulunduğu alandır.
Tabii tabii. Saros Körfezi.
Kuzey Anadolu fayı bir çizgi değildir, bir tek bir hat değildir, bir kuşaktır o.
Evet. Kuşaktır. Doğru.
Bazı yerlerde bir sürü faylar ailesi vardır. İşte o
Ekrana geldi hocam görüntü.
faylar ailesinden biri bugün Düzce'nin batısında, Düzce'nin 15 kilometre batısında o faylar ailesi, Kuzey Anadolu fayının faylar ailesi, yani Karadere fayı diye düşünüyorum ben, kıpırdadı.
Evet.
6 ile kıpırdadı. Yani daha önce 12 Kasım'da Düzce fayı kıpırdadı. 17 Ağustos 1999'da da Kocaeli'nden üzerinden geçen kısmı kıpırdadı. Şimdi bu 3 ay.
Peki aklıma bir soru geldi.
Buyurun.
Bu tetikler mi? Olası Marmara depremini tetikler mi bu?
Valla olası Marmara depremi 250 yıldır, o büyük beklenen büyük deprem 250 yıldır olmuyor. Hani bazıları 1509'a bağlayıp 500 yıl diyorlar ama en son yani Osmanlı kayıtlarına geçen, Osmanlı arşivlerine geçen o konularda size bilgi de verebilirim.
Evet. Evet.
1766 depremidir. 1509'dan sonra. Bakın ben şöyle bir ifade, yani kimseyi korkutmak amacımız değil ama 1995'te İngiliz Ambraseis'le Catherine Finkel Bir ortak çalışma yaptılar, bir kitap yayınladılar. TÜBİTAK da bunu yayınladı. Türkçe ve İngilizcesi var. TÜBİTAK Yayınları Türkiye çevresinin depremselliği, Türkiye ve çevresinin depremselliği 1500 yılıyla 1800 yıl arasında. Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun arşivlerine girilen dönem 1500 ile 1800 arası.
Evet. Evet. Evet.
O arşivlere girip de onları tercüme edip baktıklarında şunu görüyorlar. O dönem 300 yılda 1500 ile 1800 yılları arasında Marmara, İstanbul dahil Marmara bölgesinde 170 tane deprem hissedilmiş. Ha, diyeceksiniz ki ya biz 100 kilometre ötedeki depremi de hissettik.
Evet.
Tamam, yani bu hissedilmiş. Yani İstanbul Marmara çevresinin 300 yılda 170 tane deprem hissettiğini biliyoruz.
Ama kuvvetli hissettiriyor demek ki.
Evet, bunların 145 tanesi İstanbul ve yakınlarında rapor edilmiş.
Evet.
Gelen bölgeden gelen bilgilerden.
Peki hocam
Dolayısıyla böyle bir yerde yaşıyoruz yani.
geçmişe gitmeden yine çok spesifik bir soru soracağım. Yani şimdi İstanbul özelinde senaryolardan konuştuk. Ben İzmir'de yaşıyorum, Seferihisar'da. İzmir'de deprem bölgesi. İşte deprem haritası karşımızda, kuşak bir aşağıya doğru gidiyor, güneye doğru gidiyor.
Evet.
Şeyden bir baş, Erzincan'dan bir baş, oradan Tasaros'a kadar devam ediyor.
Evet.
Onu da görüyoruz haritada şu anda. Peki böyle başka şehirler için simülasyonlar veya raporlar, senaryolar hazırlanıyor mu? Sadece İstanbul özelinde mi var bu?
Şimdi Fatih Bey, bu Elazığ 17 Ağustos 1999 depremi ve Van depreminden sonra, 2011 depreminden sonra bu travmalar arka arkaya gelince 2009'da kurulan AFAD, şu anda İçişleri Bakanlığı'na bağlı biliyorsunuz AFAD.
Evet.
AFAD bir çalışma başlattı. Birkaç çalışma başlattı.
Evet.
O arada biz Ulusal Deprem Konseyi olarak da çalışıyorduk. 2002'de kurulmuş, 2000'de kurulmuş olan Ulusal Deprem Konseyi.
Evet hocam. Evet.
Ben bir dönem başkanlığını da yaptım. 2007'de bizi habersiz lağvettiler.
O senaryolar var mı şehirler için hocam?
Şöyle geleyim. Son yıllarda AFAD, İRAP kısa adıyla İl Risk Analiz Planları yapıyor.
He.
İRAP.
Evet.
İller, her il için risk analiz planları yapıyor.
Evet.
Yani bu planları yaparsınız. İstanbul için de var 3-4 tane. Ama oradaki belirlenmiş zafiyet ve yani iyi yönler, kötü yönler, güçlü yönler, zayıf yönler gibi analizler var.
Evet.
Oradaki zayıf yönlerle ilgili, yani deprem risklerini azaltmak ve depreme dirençli hale gelmesi için illerin yapılması gerekenler var.
Evet.
Nasıl yapılacak onlar?
Yani tespitler yapılıyor.
Nasıl yapılacak? Yapması gerekiyor.
İstanbul için de tespitler yapılıyor. Çok muhteşem tespitler yapılıyor.
Yapılıyor mu?
İstanbul Deprem Master Planı muhteşem tespitlerle ve reçetelerle.
Hocam tespitlerin ötesinde eylemselliğe geçiş var mı?
Olamıyor. Çünkü bakın şimdi deprem risklerini azaltmak çok yönlü ve çok kurumlu bir iştir. Yani katılımcılık isteyen vatandaşı ve yönetimleri, yerel yönetimleri de sürece katan merkezi hükümetin
Peki. Tabii. Siyaset üstü bir olaydan bahsediyoruz sevgili hocam.
aynen öyle merkezi yönetimle yerel yönetimlerin ayrı düşmediği bir halkın da platformlarla, STK'larla içinde olduğu öz denetimli bir sürecin, bir stratejinin sonucudur deprem riskini azaltmak.
Tabii. Tabii, tabii. Tabii.
Birleşmiş Milletler de barbar bağırıyor. Diyor ki yerel yönetimleri güçlendirin, katılımcılığı arttırın.
Tabii ki.
Bu deprem riskini azaltmak için şu, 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 şu maddeleri yerine getirin 2030'a kadar diye barbar bağırıyor.
Peki.
Raporlar var elimizde, internette. Birleşmiş Milletler'in
Bağırmaya devam ediyor. Evet.
uluslararası afet risklerini azaltma kampanyasının devam ediyor.
Evet.
UNDP biliyorsunuz ve Birleşmiş Milletler.
Peki.
Böyle 50, 100 sayfalık, 200 sayfalık raporlar var. Bakın bu dirençli kentleri yarat.
Hocam son bir soru soracağım. Son bir soru soracağım.
Buyurun.
Ondan sonra gündeme geçeceğim çünkü sizi uğurlayacağım. Kısa bir cevap istiyorum. Kentsel dönüşüm mü, rantsal dönüşüm mü?
Şu anda rantsal dönüşüm var.
O rantsal dönüşümün neticesini belki de olası bir deprem sonunda göreceğiz herhalde, değil mi?
Yani şimdi adliye binasının durumunu görünce ben yani çok şaşırdım.
Ya, ya.
2008'de yapılmış bir yapı. Yani gerçi kamu yapıları Fatih Bey bilirsiniz, kamu yapıyorsa yapıları ya da TOKİ yapıyorsa yapı denetim yasasından muaf.
Ya, çok kötü. Çok.
Diyor ki devlet, ya benim müşavirlerim, ben onlara danışarak yapıyorum bu işleri diyor.
<chuckles>